Kahramanmaraş'ta telefon dolandırıcılarına on sekiz bin beş yüz lira kaptıran ailenin yirmi dört bin lirasını polis kurtardı. Esnaf Mehmet K'yi arayan telefon dolandırıcıları polis olduklarını suç örgütleri tarafından adına çok sayıda alınan telefon hatlarıyla suç işlediğini, suçlulara operasyon yapmak için verdikleri banka iban numarasına para yatırmasını, suçluları parayı bankadan çekerken yakalayacaklarını söyledi. Kendisini sözde başkomiser olarak tanıtan dolandırıcıya inanan Mehmet K, kart şifrelerini polis olduğunu zannettiği kişilere verdi. Hesaptaki on sekiz bin beş yüz lira çeken dolandırıcılar bu defa da şahıstan eşinin numarasını aldı. Müştekinin ev hanımı eşini de arayan dolandırıcılar eşinin masum yere hapse gireceğini, acilen para yatırmasını ve suçluları yakalayacaklarını söyledi. Kadriye K evde bulunan yirmi dört bin lirayı alarak bankaya koştu. Son anda dolandırıldığını anlayan Mehmet K ise polise başvurdu. Bunun üzerine Kahramanmaraş Emniyet Müdürü ekipleri alarma geçti. Telefonu sürekli meşgul olan ve hangi bankaya gittiği belli olmayan Kadriye K'yi tüm polis ekipleri il merkezinde banka ve bankamatik önlerinde aramaya başladı. Telsiz anonsuyla harekete geçen polis bir banka önünde kadını fark ederek durdurdu. Israrla para yatırmak isteyen kadına dolandırılmak üzere olduğu söylendi. Böylelikle kadının yirmi dört bin lira dolandırılması polisin seri hareket etmesi sayesinde engellendi. Eşinin hesabına ise anında bloke konuldu. Polis ekipleri olayla ilgili kapsamlı araştırma başlattı.